Arasından tek başına getirmeye karar vermiş.
Tek başına.
Evet, çok uğraşmış. Sonunda bütün engelleri aşıp çeşmeyi bitirmiş.
Aa, vay arkadaş. O kadar zaman bilmeden suyunu içmişiz. Meğer ne hikayesi varmış.
Gerisini de yolda anlatırım.
Hı.
Hava kararacak birazdan. Bak, diğer kampçılar da su doldurmaya geliyor.
Hı. Hı. Arkasından ne güzel iz bırakmış. Acaba benim de hayatta bir izim var mı? Keşke benim de bir izim olsa. Hmm.
Hı?
Hı? Hı?
Alarmı kurdun mu Hayri abi?
Evet kurdum canım.
Kamil, sen biz uyuduktan sonra uyuyacaksın.
Niye? Kusura bakma Kamil abi ama sen çok horluyorsun.
Hmm. Peki, peki. Oh.